Cumhurbaşkanı dün kısıtlamaları açıkladı. Yeni kısıtlamaları.
Evet, evet.
Bunları yeterli buluyor musunuz?
Bulmuyorum. Bence 2 hafta veya 3 hafta tamamen bir kısıtlama gelmesi lazım. Bu tedbirlerle bu iş yürümeyecek belli oldu. Tam bir kısıtlama olursa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Peki bunu niye getirmiyorlar veya getiremiyorlar mı sizce sebebi ne?
Bu bence ekonomik olarak düşünüyorlar diye düşünüyorum. Başka bir açıklaması yok bence.
Yani bütçe mi kaldırmaz?
Bütçe kaldırmaz. Devlet yardım da yapamıyor herhalde insanlara, esnafa falan. O yüzden de geçici kısıtlamalarla idare etmeye çalışıyorlar.
Anladım.
Bence tam bir kısıtlama şart yani. 2 hafta ya da 3 hafta.
Çözüm olur mu sizce?
Bence büyük ihtimalle olur. Çünkü Avrupa ülkeleri bunu yaptı, başarılı oldular yani.
Yasaklarla ilgili düşünceniz nedir? Dün Cumhurbaşkanı açıkladı. Sizce yeterli mi? Gelmeli miydi?
Şimdi yasaklar yeterli değil. Ama ben bir esnaf olarak zor durumdayım. Hiçbir gelirimiz olmuyor. Kapatınca da kiramızı ve giderlerimizi ödeyemiyoruz. Ama 15 günde olsa, tam kapanmış olsa olur mu? Yani geçer mi diyorsunuz? Geçmez. Bence aşı bulunmadan bu işin biteceğini düşünmüyorum.
Şu an itibariyle şu an iyi. Öncekine göre iyi yani. Daha yasak olmamış olsaydı daha kötü olacaktı.
Yani bunlar fayda sağlar mı virüse karşı?
Bunlar en azından fayda sağlar, evet. Ne kadar yeterli olur bilmiyorum da sağlayacağına inanıyorum yani.
Yasaklar toplumun sağlığı açısından daha iyi tabii yani. Neticesini alırsak iyi.
Yeterli mi?
Yeterli çok bile ya. Ekonomi zaten kötü. Bir de insanları eve tıkarsanız geçim yerli zorlaşacak. Onun için yeterli, bekleyip görmek lazım. Ha. Netice alınamazsa tekrar çoğaltılabilir.
Bilmiyorum abi de bana fazla mantıklı gelmiyor yani. Bazı şeyler.
Yasak olması mı?
Ya yasaklar tamam mantıklı olabilir. Çok fazla çünkü konu hakkında hakim değiliz. Sonuçta biz tıpla uğraşan insanlar da değiliz. Sıradan bir sivil insanım ben. Ama 3-4 hafta önce veya 5 hafta önce millet maskesiz her yerde gezerken, Antalya'da turizm yerlerinde herkes gezerken maskesiz. Ben orada bulundum. Hiç kimsede maske yoktu. Virüsün düştüğünü söylüyorlardı. Bir anda kış sezonu geldikten sonra virüsün <laughs> ayyuka çıktığını söylüyorlar. Bilmiyorum, mantıklı gelmiyor bana. Herhalde turizm sezonu kapandığı için bu yasakları abarttılar. Fazlalaştılar, bilmiyorum. Ama zaten şöyle de bir şey var. Zaten Konya'dan ele alacak olursak Konya turizm şehri değil. Konya'da zaten hayat 9'da bitiyor.
Mesela kışın Antalya'da da şey yok. Turizm sektörü tamamen ölüyor. İnsanlar gece 12-1'e kadar zaten çok sayıda gezmiyorlar ki. Ya 9'da zaten hayat bitiyor.
Yani anlamı yok mu bu yasakların?
Hayat bittiği zaman sen yasakları getiriyorsun.
Gayet yerinde. Hatta biraz daha sertleşirse daha iyi olur. Çünkü millet fazla vurdum duymaz. Bu da işin uzamasına sebep oluyor.
Yeterli değil mi?
Bence yeterli değil.
Ne olması gerekiyor?
Ne olması gerekir? Biraz daha sokaklarda ne diyeyim, adli kuvvetler daha fazla denetim yapmalı.
Yeterli bence.
Yani şu an bu tedbirler sizce virüsün yayılmasını engeller mi?
Engellemez.
Ne olması gerekiyor?
Hani evet.
İnsanlar korkuyor değil mi? Ya nasıl?
Neden korkuyor?
Neden? Başıma bir şey gelecek diye. Siz kanal ne?
Pusula TV.
Ha, beyefendi insanlar o kadar tedirgin ki. Sizce yani akıl olarak bu yeterli mi? Akşam 8'den sonra çık, hani biraz doğru devlet memuru olarak 8'den sonra bak kol geziyor virüs. İşte şurada postaneye gidin sıra, bankaya gidin sosyal mesafe var mı? Yok. 8'den sonra zaten düzenli bir yaşam olan insan evinde olur.
Yani bu yasağın anlamı yok mu?
Çok az.
Yeterli gelmez diyorsunuz.
Değil tabii ki.
Ne olması gerekiyor?
Vallahi işte dedim ya, yukarının daha tedbir alması lazım. Olması gerekiyorsa. Ceza mı kardeşim? Adam diyor ki cezanı kes diyor, maske takmıyorum diyor. Ya şimdi daha postaneden geliyorum. Kavga birbirini yiyecekler. Güvenlik görevlisini vuracaklardı neredeyse. Takmıyorum, cezamı kes beni, maske takmıyorum diyor. Mecbur yani, mecbur etmeyeceksin. İnsanların da yanlışı var ama bizi idare edenlerin daha çok yanlışı var.
Anladım.
Olması gerekiyor. Biraz daraldık ama yapacak bir şey yok. Bu kısıtlamaya girmemiz gerekiyordu. Ülkemizin sağlığı için.
Kısıtlamalar çözüm olacak mı?
Kısıtlamalar çözüm olacak mı?
Veya yeterli mi?
Şimdi yeterli kısmını bilemem ama muhakkak bir yarar sağlayacaktır. Ama tabii çalışan insanların, esnafların kapatılması ya ekonomik açısından pek sağlıklı olmasa da diğer türlü sağlık açısından faydası dokunacaktır.
Diyorsunuz.
Abi şöyle, aslında kısıtlamalar gerekliydi. Bence biraz da geç kalındı. Ha, yeterli mi konusunda bence yeterli değil. Ama mevcut şartlarda yapılabilecek en güzelini yaptılar diye düşünüyorum. Umarım herkes kısıtlamalara uyar ve bu belayı böylece def ederiz. Ve bu yasaklarla uğraşmak zorunda kalmayız.
Ne gerekiyordu sizce yeterli olması?
Yani şimdi şöyle bir şey aslında, yani 14 günlük ve 15 günlük bir tam bir kapatma olması gerekiyor ama buna da tabii ki Belli mali boyutları var bu işin. Onun için yapılabileceğinin en iyisini yaptılar diye düşünüyorum.
Yani ülke şu an ekonomiyle virüs arasında mı sıkıştı?
Bence öyle oldu, evet. Ülke. Çünkü çalışanlar çalışmazsa aç, çalışsa hastalık. İkisinin arasında kalan. Ben de çalışan bir insanım. Ben de şu anda mesela o durumdayım. İşe gitmesek maaş alamıyoruz. İşe gitsek hastalık tehlikemiz var. Ülke şu anda o araya sıkıştı.
Gerekli, hatta geç bile kalındı. Daha fazla önlem alınması gerekli.
Bu kısıtlamalar yeterli mi?
Bu kısıtlamalar yeterli mi? Ya şu anlık yeterli ama hani yine de az bile olsa.
Ne olması gerekiyordu sence?
Ya ilk başta benim görüşüme göre hani bir 15 gün veyahut da bir ay boyunca herkesin sokağa çıkma yasağı alması lazımdı.
Bence şimdilik yeterli ama ileri günlerde daha çoğalırsa şiddet artabilir yani. Arttırabilirler. Yani o zaman millet işsiz güçsüz kalacak. Anladın mı? Yani emeklilere mesela kapattı. 20-60 yaşları otobüsleri yasak oldu. Şimdilik yeterli ama. İleri günlerde belki vakalar artarsa ölüm sayıları yükselmesi bence makul yani.
Bence yetersiz. Çünkü bizim insanlarımız biraz zorlamadan anlıyor kanımca. Çünkü insanlarımızı biraz rahat bıraktığımız zaman suistimal edebiliyorlar. Aslında devletin verdiği yasaklama da kendi yasaklaması değil, yine bizler için düşündüğü bir sınırlama diye düşünüyorum. Sonuçta iyi günleri görebilmemiz için bu kısıtlamaların da şart olduğunu düşünüyorum.
Yetersiz abi.
Ne olması gerekiyordu?
15 gün bir ay şey olacak. Yasak olacak. Sokağa çıkma yasağı.
Yani hiç çıkılmayacak.
Hiç çıkılmayacak.
Sokağa çıkma yasağı hafta sonu bir insan 2 gün sokağa çıkmayacak. Geriye kalan 5 gün virüs oluyor. Ama 2 gün virüs olmuyor yani. Çok mantıksız bir şey bence. Ben yeterli bulmuyorum.
Yani anlamı yok mu? Merhaba telefonu.
Anlamsız buluyorum.
Yani virüsün anlamı, yasağın anlamı yok mu?
Yasağın anlamı yok. Hafta içi 5 gün virüs var ama hafta sonları virüs olmuyor. Yani çok saçma bir şey. İnsanlar, ben şimdi burada dışarı çıkıyorum. Şu an virüs olmuyorum yani. Şu an var, hafta sonu olmayacak yani.
Ne olması gerekiyordu?
Her türlü. Abi bence ya ben şu maskeyi bile çok saçma buluyorum yani.
Yani virüs yok mu? Yani virüs...
Virüs var, ben virüs inanıyorum. Virüs olmaz olur mu? Yani zaten gördüğümüz bir şey. Ama bu, hani şu an yapmış oldukları kısıtlamaların hiçbirisi virüsün önüne geçecek bir şeyler değil benim için ya. Ben öyle düşünmüyorum.
Olması gerekiyor aslında, daha da fazlası olması gerekiyor bence ama yani bu kadar elinden geliyordur belki de, bilemiyorum artık. Yani daha fazla kısıtlama getirilebilir aslında çünkü gerekli ve bu kadar fazlayken hala hepimiz dışarıdayız yani. O yüzden daha fazlasının gerekli olduğunu düşünüyorum ben.
Ne olması gerekiyor?
Yani Genel olarak şöyle düşünüyorum. Sonuçta kendisini 6-7 gün içerisinde belli eden bir virüs var. En azından bir hafta boyunca daha sıkı bir şekilde sokağa çıkma yasağı olursa belki daha da bir azalım.
Yeterli değil abi ya.
Ne olması gerekiyordu?
Şimdi abi ben zaten pek mevzuyu ayıkamadım. Ben normalde evden çıkmıyorum böyle. Ayda yılda bir evden çıkıyorum. Hani 1 ile 4 arası ya, izin vardı 20 yaş altına. Yeni yasak geldi, 20 yaş altı toplu taşıma kullanamıyor diyor. Ama hani 1 ile 4 arası çıkabiliyor mu? Mesela. Pek açık bir açıklama olmadı bana göre.
Yani yeterli bir kısıtlamalar değil mi bunlar?
Değil abi. Kimse dışarıya çıkmayacak virüs bitene kadar.
Bence daha fazlası gerekiyor.
Ne gerekiyor mesela?
Bilmiyorum yani. Ki yasağa uymayan çok insan var. Maske takmayan veya hani bizim kısıtlamamız 1 ile 4 arası 3 saat aşanlar oluyor. Yani biraz daha sıkı tutmalar lazım bence.
Ya bence kısıtlamalar daha sert olmalı ki daha kısa sürede daha büyük çözümler alınabilir diye düşünüyorum.
Ne olmalı mesela?
Örneğin abi örnek vereyim sana, 2 hafta boyunca kimse çıkmazsa.
Yani
hem hastalar, aynen hastalar hastalığı atlatır.
tam kısıtlama yani. 24 saat.
Aynen öyle.
Çözümü olur mu sence?
Benim düşüncem böyle
Abi çözüm olmasa da etkisi olur ya.
Belki etkisi
En azından.
Yani düşürür.
Evet.
Bence yeterli ama hani herkesin işine şey oluyor. Mesela ben çalışıyorum, bu saatten sonra çalışamayacağım.
Kaç yaşındasın?
Ben 19 yaşındayım.
19 yaşındasın.
Ama bu saatten sonra çalışamayacağım. Tamamen kapanacak, biz güzellik merkezi işletiyoruz.
Ya kısıtlamada tamamen mi kapanıyor?
Evet, tamamen kapanacak.
Yani bize çok büyük engeli var abicim. Yani başka sektörlere de çok büyük engelleri var.
Evet.
Ayrıca sporcuyum ben, spor salonları da kapandı.
Yani kısıtlamalar gelmemeli miydi?
Kısıtlamaların yani gelse bile Yani anlamıyorum.
Gelse de faydası olmuyor.
Virüs part time çalışmıyor sonuçta. Yanlışsam yanlışsın yine abicim. Yani ya hep bütün günler yasak olacak, anladın mı? Ya da hiç olmayacak yani. Olur mu çünkü?
Bir yeri, Mesela bir yeri açıyor, bir yeri açmıyor. En büyük sıkıntısı da bu.
Yani ya tam kısıtlama gelsin ya da hiç yasak gelmesin.
Aynen, tam.
Saçma çünkü.
Evet.
Part time çalışmıyor bu virüs.
Yetersiz bence. Bence bir hafta iki hafta kapatacak. O kısıtlamalar gelecek yerine.
Tam kapanma mı?
Tam kapanmalı. 15 gün kapatacak.
Peki bu mevcut yeni kısıtlamaların bir faydası olmaz mı?
Şu an hiç olacağını sanmıyorum.
Abi az önce yani gördük bu yaz kısıtlamaları. Biz öğrenciyiz yani. Berbere gideceğiz, gidemiyoruz. Toplu taşımaya bineceğiz, binemiyoruz. Biz ne yapacağız? Biz bir de tam hızlı olduğumuz zamanlar kanımız kaynıyor. <laughs> Biz hiçbir şey yapamıyoruz yani.
20 yaşınız virüse denk geldi. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Virüsün geçmesi için bu kısıtlamalar mecbur abi.
Ya da
Yeterli mi?
Yeterli değil abi. Bence daha fazla arttırmaları lazım.
Yeterli değil.
Ne olması gerekiyor?
Full abi, full yasak. Yani ilk aylar gibi olacak.
Full yasak verecek. Full yasak verecek. Ne diyeyim? Bir ay verecek sokağa çıkma yasağını.
Cumhurbaşkanımız sigaraya takmış. Yani rica ediyorum o konu hakkında bir şeyler yapsın artık. Yani.
Serbest mi bıraksın?
Bence sigara abi bu. Yani içilir.
Sokaktaki yasağı mı diyorsunuz?
Yok onu demiyorum. Hani full diyor ya gençler sigara içmesin diye. Sigara içmeyin zararlı diye.
İçmeyin canım siz de.